Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyor arkadaşlar. Bugün Bakery Shop Simulator'un yeni ve ilk bölümüne başlıyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bundan önce e, pek çok e, simülasyon tarzı oyunlar çektim. Ve bir yenisi daha ekleniyor arkadaşlar. Hemen e, bu arada dükkanımıza çıktı. Ben bu arada e, video dışı birazcık oynadım. Ve hemen ürünlerimizi satmaya başlayalım. Şimdi neymiş? Tamam. Hoş geldin. Şeyim, ee, hoş geldin ne derler buna ya? Ee, ablam mı derler? Neyse. Neyse. Hoş geldin ablacığım. on yetmiş. Ödemeden ayrıl. Günlük kart karınızı arttırmak için yeni bir ürün lisansı satın alın diyor. Tamam, alalım. Şimdi beş tane bundan alsak. Ee, iki tane de sandviç alsak ne yapar? otuz. Al abi. Şimdi hemen geliyorum. İlgileneceğim. Ee, hemen buna şey yapalım. Tamam. Evet, oyunumuz güzel arkadaşlar. Bu arada daha fazlasını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup e, bildirimleri açarak şimdi şunları bir satalım. on beş kırk, tamam, güzel. Tamam. Şimdi yeni ürünleri ha. Tamam, iki doksan.
Aha.
kırk sekiz yirmi beş.
Aha.
Ne?
Aha.
Tam para üstü.
Ah.
Şimdik. Ee, şunlardan beş tane alsam yeter.
Tamam. Tamam abi. Süper. Şimdi hemen geldim.
Ah.
Ee, bu arada arkadaşlar bu oyunumuz e, Bakery Supermart Simulator. Evet, üçüncü seviyeye geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni lisanslar, yeni genişletmeler al diyor. Alırız abi. dört yetmiş beş.
Aha.
Tamam tamam. Kızma. üç yirmi beş.
Aha.
bir seksen iki. Tam para üstü. Mağazadaki tüm müşterilerle ilgilenmeden günü bitiremezsiniz diyor. Sonlandıramazsınız diyor. Tamam, okey. Tamam.
Aha.
Evet, şimdi bitiş günü diyor arkadaşlar. Ee, bitirelim. Tamam, yüz yirmi altı dolar gelir elde etmişiz. Tedarik maliyetleri eksi yüz on yedi dolar. Toplam karımız dokuz nokta on üç dolar. Vergimiz kırk altı dolar. Dengemiz iki yüz on dokuz dolarmış arkadaşlar. Ertesi güne geçelim. Evet, şimdi dükkanımız kapalı. Bu arada ee, bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Şimdi şu son kalan, tamam, hemen şöyle dolduralım. Bu arada bunlar neymiş? Hizmetler. Ee, ha, ice cream'miş. Hmm, tamam. Şimdi şundan beşer tane alalım. Tamam. Evet, son bir ee, bakalım başka. Devam edelim. Raf veya buzdolabı yerleştirin diyor. Hemen bakalım mobilyalardan raf. altı yüz dolarmış. Ha, altı yüz dolarsa alamam abi ben onu. Bir dakika, şimdi ben şunu bir Tam para üstü. beş kırk altı. Tam para üstü.
Hmm.
Tamam.
Aha.
Hemen raf alalım abi. Hemen rafı koyalım bu arada. Şöyle dur. E, hoş geldin ablacığım.
Ah.
Tamam. üç elli yedi. Tam para üstü. Güzel, level dörde geçmişiz. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, devam et. Evet, bir seviye daha atladık. Hayırlı uğurlu olsun.
Ah.
Tamam. bir kırk üç.
Aha.
Tam para üstü. Evet, şimdilik bir bakalım hizmetlerden şu an. Ha, depolama depolama e, hizmetlerden depolama lisansı varmış. Onu daha sonra alırız. Şimdi ha bunu bunu alayım. Tamam. Tam para üstü. Yine tam para üstü. Tam para üstü severim. Ayrıca kredi kartıyla da ödemeyi de severim. Kartla ödemeyi de severim. Okey. sekiz on üç. Ee, şimdi bakalım. Şuraya yerleştirelim. Karımızı biraz daha vurmuş olduk. sekiz yirmi beş.
Aha.
Aha.
Tamam. dört kırk dokuz. altı otuz bir. altı kırk sekiz.
Aha.
Tamam.
Aha.
Tamam.
Ah.
üç yüz kırk iki dolarımız oldu derken üç yüz kırk dokuz dolar oldu.
Hmm.
Tamam.
Ah.
Evet, bir seviye daha atladık. Güzel. Tamam, bunu geç. Yeni lisanslar geldi abi. Yeni kek ve donut satıyoruz arkadaşlar. Sadece kek ve donut satıyoruz.
Hmm.
Yani karışık. Evet.
Ah.
Şu anda saat sekizde geliyor. Tamam.
Aha.
Sanki biraz hassasiyetim mi şey? Bir dakika, biraz daha hassasiyeti artırsam. Tam para üstü. beş yüz seksen bir, beş yüz doksan doksan üç dolar oldu. Tamam. Tam para üstü. Yine tam para üstü.
Hmm.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, yine dükkanımıza, e, dükkanımız boşaldı. Şimdi artık e, geceleri müşteri gelmeyecekmiş. Bu arada ben ürünleri koyayım abi. Ürünleri doldururum ki bir sonraki bölüme e, devam ederim diye düşünüyorum. Eğer umarım güzel izlenme gelirse e, serimizin devamını çekeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamam. Şu donutu da alalım.
Tamam. Bu da tamam. altı yüz on beş dolarımız oldu. Tamam. Bakalım başka ne var? Eksik yedik var mı? Oha, kapıyı çıkıyordum az kalsın. Tamam. Bu da tamam. Evet arkadaşlar. Umarım keyifli bir seri, umarım keyifli bir seri sizleri bekliyor olacak. Eminim ki e, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğen beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.